Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Reefcoin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyatımız sıfır nokta çift sıfır üç bin kırk iki seviyesinde. üç bin yüz on üçte de bizim desteğimiz vardı bildiğiniz gibi. Gün itibariyle bu destek bölgesi altındayız arkadaşlar. Aşağıda alabileceğimiz bir dip seviyemiz daha var. Neresi? Bu iğneli geri çekilmede yaşanan seviye arkadaşlar, iki bin yedi yüz kırk iki seviyesi. Reefcoin'de üç bin yüz on üç altında kaldığımız takdirde, e, eğer sert bir geri çekilme yaşanmazsa, altında bir kapanış gerçekleşirse çift sıfır iki bin yedi yüz kırk iki hedef haline gelir ve bu destek bölgesinden de tepki alınma ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Yani olası bir negatiflikte iki bin yedi yüz kırk iki seviyesini takipte kalacağız. Tabii ki B T C tarafında yine bin dolarlık, bin beş yüz dolarlık aşağı yönlü bir hareket görmemiz durumunda ise iki bin yedi yüz kırk iki altına bir sarkım olur. Ardından hızlı bir toparlanmayla iki bin yedi yüz kırk iki üzerine atar Reefcoin. Onun dışında üç bin yüz on üç üzerinde tutunum sağlanmayı başarılırsa, çünkü daha gece kapanışına var, üzerinde kaldığımız takdirde alınacak tepkiyle birlikte takip edeceğimiz ilk direnç çift sıfır dört bin sekiz yüz on dört, kırması durumunda ise altı bin dört yüz yetmiş üç seviyesidir. Kısa vadede bu geri çekilmeler gayet mümkündür arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de henüz dip yaşanmadı. Ben dip seviyenin on beş bin dolar olduğunu düşünüyorum ki bir şey de kalmadı arkadaşlar. Bir miktar daha geri çekilme olur, ardından toparlanmalar başlar. Onun dışında maliyetlenme açısından hala uygun olduğunu belirtebilirim. Alım fırsatı veriyor arkadaşlar coinler bizlere. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.